Ege bölgesinin denize yakın yerlerinde yatırım yaparken hep karşınıza çıkan veya hep çıkacak olan konulardan bir tanesi nitelikli doğal koruma alanları. Yani eski adıyla doğal sit alanları. Ege'de denize kıyısı olan birçok mahalle nitelikli doğal koruma alanındadır. Peki nedir bu nitelikli doğal koruma alanları? Nitelikli doğal koruma alanları isminden de anlaşılacağı gibi ender bulunan doğa güzelliklerini korumak amacıyla yapılmış bir uygulama. Yani doğal peyzajı, doğal mimariyi korumak amacıyla yapılmış bu uygulama. Ege bölgesi veya özellikle Muğla 1996'da tanıştı bu uygulamayla. 1996 yılından beri bu uygulama devam ediyor. Bilinenin aksine bu tarz alanlarda yapılaşma yasak deniyor. Fakat öyle değil. Yapılaşma tabii ki de var. Yani köy merkezlerinde, köy içlerinde 1996'dan beri ev yapılmıyor mu? Tabii ki de yapılıyor. Çünkü en değerli bölgeler genelde denize yakın mahalleler olduğu için oralarda birçok evler, oteller, her şey yapılıyor. Ya bu tarz mahallelerde köy içinde bir arsa aldığınız zaman korkmayın. Yani ev yapılamaz diyen insanlara aldanmayın. Tabii ki de ev yapılabiliyor. Evinizi yapabiliyorsunuz. Ama alacağınız araziler eğer imardan uzak tarla vasıflı alanlarsa buralarda betonlaşma yasak. Kafamıza göre ağaç kesmek yasak. Tabii bunlar doğal peyzajı korumak için önemli unsurlar. Ve buralara, kurallara uyduğunuz sürece tiny house, karavan gibi yapılarda yapabilirsiniz.